Başladık.
Yani bu ısınma da oluyor mu İpek Hanım?
Tabii tabii. Bu, bu bütün vücut çalıştırıyor.
Ha, tamam, iyi. Yürüyüp
Evet, bütün vücut bu şekilde bir ısınıyor. Direkt pilatese başlamıyorum zaten.
tamam, o zaman yapalım. Neyle başlıyor musun sadece?
Aynen. Normal tai chi hareketlerimiz, bir sekiz on hareketimiz var ya.
He,
Onları bir klasik, onları yapalım. Bu hareketleri her gün yapabilirsiniz.
tamam.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Tamam. Ben tam ağrıyor, çok zıplamak istemiyorum.
Zıplayarak başlıyoruz.
Şey, çok çok güzel oldu ya. Ben bir buçuk kilo vermişim.
Öyle mi? Harika. <laughs> Daha yeni başladık.
Evet. Şey, demek ya dikkat ediyorum yiyeceklerime ya da bir arıyor yiyemiyorum.
Aynen öyle. Evet. E bir de gün içinde hareket ediyoruz. Yediklerimizi de yakıyoruz. O yüzden kilo almıyoruz. Kilomuzu koruyoruz.
Aynen.
Ne yapacağız?
Çok zıplayamıyorsanız eğer mesela bacaklarınızda sıkıntı varsa, dizlerinizde sıkıntı varsa o zaman günaydın.
Evet, başlıyoruz.
Haydi bakalım. Yapabildiğimiz kadar kendimizi çok zorlamıyoruz hanımlar.
Görüntü
Amaç burada vücudu zinde tutmak, hareket etmek, yağ yakmak.
biraz aşağı.
Olduğu kadar yavaş yavaş esneklik kazandıkça, hareket ettikçe her şey yoluna giriyor.
Çok iyi ya. Aynen. Bence çok güzel oluyor. Çünkü şey evde gerçekten artık vücut alışmış galiba ev işlerine.
Evet.
Hiç yani.
Ev işlerinden kendinizi kurtarabilirsiniz.
<laughs>
<laughs>
Vücut hareketsiz kalmaya çok alışıyor. Özellikle kış ayları çok kötü. Hep evdeyiz, hareketsiziz.
Aynen.
O yüzden devam. Biraz yürüyüp es verelim, dinlenelim.
Benim özellikle tarafı falan çok acıyordu. Kalkamadım yataktan.
<laughs> Gayet normal.
İyi olmuş yani. Demek ki oraları ya şey olmuş.
Demek ki aynen öyle. Demek ki yağlar yakılmış, oralar çalışılmış belli. Acı varsa güzeldir. <laughs> Sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Bunu çok seviyorum.
Çok güzel ya. Şuralar falan böyle nasıl geriliyor. Değil mi? Harika.
Evet.
Burada parmak ucumuz, ayaklarımızın ucunda duruyoruz ya.
Uzatıyor.
Parmak uçlarımız, ayaklarımız, kalflarımız bile çalışıyor. Yani bütün vücut burada bak. Kollar çalışıyor.
Ay omurgalarımız açılıyor.
Bütün vücudu çalıştıran bir hareket bu. Kesinlikle katılıyorum. Harika. Esne. Sanki ellerini biri yukarıdan yakalıyormuş kadar esne. Harika. Parmak uçlarına yüksel. Çok güzel. Güzel. Şimdi ayaklar sabit. Şurada da omuz ve sırt çalışıyoruz. Yine bu da of valla çatır çutur. <laughs> Omuzlar açılıyor.
Aynen. Aynen. Hiç böyle, aynen böyle kaldıramıyordum ki ben.
Ya
Evet. Bu kadar arkaya yapamıyordum yani.
harika. İşte zamanla yavaş yavaş aynen esniyor vücut. Alışıyor ya insan gerçekten çok.
Evli barklıdan bile bir şey alamıyorduk ya. Gerçekten o kadar tembelleşiyormuş ki yapmadıkça.
Aynen öyle.
Ben mesela çok aktif birisiydim ben. En az sekiz on sene halk oyunları oynadım. Birden bırakınca kaslar kendini bıraktı.
Evet. otuz beş yaşından sonra kadınlarda her yıl yüzde bir kas kaybı oluyormuş.
Evet.
Bu da yaşlandıkça yani çok e, sıkıntılı bizim için.
Çok kötü bir şey. Çok programlanmışız yani. <laughs>
Şimdi burgu hareketini yapalım.
Hangisini?
Ne yapacağım?
Eller burgu hareketini yapıyoruz. Şöyle şuradan. Ve vücudumuzu ne yapıyorduk? Çeviriyoruz. Bacaklar sabit. Üst gövde sağa ve sola. Güzel. Devam.
Ben değil.
Güzel, derin derin nefes aldık, verdik. Harika. Evet, şimdi yine bileklerden devam edelim. Şöyle bilekleri esnetiyorduk ve şurada kasığımızı esnetiyorduk. Bir sağa yaylan, bir sola yaylan. Güzel. Bilekler ve kasıklar esnesin. Harika.
Ben nefes alıp vermeyi unutuyorum.
<laughs>
Ha.
Evet, derin derin nefes alıyoruz. Burnumuzdan aldık, ağzımızdan verdik. Bu da kalori yakımına ve bol oksijen almamıza sebep oluyor. Evet, harika. Evet, şimdi marş hareketine geçelim. Marş hareketimiz nasıldı? Karnını, bacaklarını çekebildiğin kadar çek ve kolları hareket ettir. Çok güzel. Evet. Tai Chi hareketlerimizle başladık. Klasik hareketlerimizle bir ısındık önce. Biraz yürüyebiliriz. Evet. Şimdi yine biraz kola dönelim. Kendimize sarılıyoruz. Çok güzel. Hem biraz dinlenmiş olalım, hem şöyle kollarımızı da hareket ettirdik.
Açabildiğin kadar aç. Kapat. Çok güzel. Harikayız hanımlar. Haftanın sadece üç günü.
Evet.
Yani kendimize bir on beş yirmi dakika ayırmamız şart. Kendimiz için, bedenimiz için, zihnimiz için.
Gerçekten.
Egzersiz o kadar güzel bir şey ki hareket. Bütün vücudu çalıştırmak.
Ay. Hep hayatımdaydı galiba ya İpek Hanım.
Efendim?
Fitsiniz bayağı.
Evet.
Diyorum ne güzel hep hayatınıza hareket katmışsınız.
<laughs> Çok güzel oldu gerçekten.
<laughs>
Evet, ne mutlu. Evet, şimdi ne kaldı hareketlerimizden?
Evet.
Evet, şey kaldı, squat kaldı. Evet, yine burada da biraz bacak çalışıyoruz. Kol çalışıyoruz. Popo çalışıyoruz.
İlk gün hiç yapamıyordum bunları.
<laughs>
Aynen.
Harikayız.
Şu.
Çok güzel. Evet. Son beş. Bir, iki, üç, dört ve beş.